Herkese merhabalar. Sır içinde gizli kanalıma hoş geldiniz sevgili canlar. Atalardan gelen karmaları dönüştürme. Ata karması nedir? Atalardan bize aktarılan korku, yoksulluk, terk edilme, suçluluk ve davranış kalıplarıdır. Nasıl fark edilir? Hayatta tekrar eden döngüler görülür. Sürekli aynı ilişkiler, para sorunları, ailede tekrar eden hastalıklar, değersizlik, yalnızlık, kayıp temaları. En önemli anahtar, farkında olduğunda dönüşmeye başlar. Bu bana mı ait, atalarıma mı sorusu karmayı çözmeye başlar. Kabul ve niyet çalışması. Bana ait olmayan yükleri, atalarımdan gelen tüm yükleri sevgiyle iade ediyorum. Dua etmek ve affetmek. Atalara dua etmek ve affetmek ruhsal enerjiyi, atalardan gelen kodları temizler. Soy ağacı çalışması. Ailede tekrar eden kader kalıpları tespit edilir. Bilinçli seçim yaparak karmayı kırar. Kurban olmaktan çıkıp sorumluluk alarak dönüşümü başlatır. Şifalandırma enerjisi duası. Ben atalarımı onurlandırıyorum. Onların seçimlerini, tercihlerini, onlara sevgi, şifa ile iade ediyorum. Ama atalarımın acılarını taşımayı seçmiyorum. Bu benim hayatım, benim seçimlerim, benim tercihlerim ile özgürce, huzurlu, sağlıklı, bolluk içinde yaşamayı, birlik olmayı seçiyorum. Ata karması kader değildir. Bilinçli, dua ederek sevgiyle dönüştürülebilir. Sevgiyle, ışıkla kalın.